Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da hikayemizde paylaştığımız videolara veya fotoğraflara mesaj gönder veya yanıtla kısmının nasıl kapatıldığına bir bakacağız.
Be strong.
Şimdi şöyle Instagram'a bir girelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Mesela şuradan bir hikayeye girdiğinizde şu alt kısımda görmüş olduğunuz gibi mesaj gönder seçeneği var. Siz bunun burada görünmesini istemiyorsunuz. Instagram profilinizdeki kişiler sizlere, yani burada mesaj gönderme seçeneği aktif olmasını istemiyorsunuz. Bu ayarı nasıl yapacağınıza hemen bir bakalım. Bunun için öncelikle kendi profilinize girip sağ üstten şuradaki 3 çizgiyi tıklayın. Ardından arkadaşlar ayarlar kısmına gelin. Ayarlar kısmına geldikten sonra gizlilik kısmına, ardından şurada hikaye kısmı var. Buraya basın. Evet, mesaj yanıtlarına izin ver kısmı var burada arkadaşlar. Hikayene kimlerin yanıt verebileceğini seç kısmı var. Yani hikayenize bir yanıt verilmesini isteyip istemediğinizi buradan seçebilirsiniz. Şimdi burada 3 tane seçenek var. Birincisi takip ettiğin takipçilerim. Yani sizin takip etmiş olduğunuz takipçileriniz, eğer bunu işaretlerseniz sadece size mesaj olarak, yani sizin hikayenizi yanıtlayacak olan kişiler sizin takip ettiğiniz kişiler olacaktır. Kapalı yaparsanız da hiç kimse sizin hikayelerinize yanıt veremez veya mesaj gönderemez. Evet, Instagram'da hikayenize kimlerin yanıt verip veremeyeceğini seçmeniz bu şekilde yapılır. Benim de zaten bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.